Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda faizin İslamiyet'te yeri nedir? Bu soruyla alakalı bazı değerlendirmelerde bulunacağız. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ehallallahu'l bey'a ve harramer riba. Allah e, alışverişi helal kıldı ve ribayı haram kıldı. Riba günümüzde Türkçe'de faiz olarak kullandığımız şey. E, Kur'an-ı Kerim'de doğrudan faiz kelimesi bizim kullandığımız şekliyle geçmez. Kur'an-ı Kerim'deki faizin ismi ribadır. E, faiz dediğimiz olay, e, ortada bir ana mal var, ana para var. Bunun üzerine e, e, haksız bir kazanç elde etmek. Mesela birisine diyelim yüz lira veriyor, bir haftalığına veriyor. Alırken bunu yüz beş lira olarak alıyor, yüz on lira olarak alıyor. Yani bir haftaya yüzde on diyelim faiz koyuyor. E buna faiz deniyor. Ve faiz başkasının sırtından geçinmektir. E işte sen çalış ben yiyeyim tarzında çok zalimce bir ölçüdür. Ve maalesef günümüzde dünyada ve ülkemizde bir kısım insanlar çalışmadan başkalarının sırtından bu şekilde geçiniyorlar. İnsanlık tarihine baktığımızda bunun insanlık aleminde derin yaraları olduğunu görürüz. İşte bir kısım insanlar sırf sermayelerinden dolayı bunu faize vermek suretiyle oturdukları yerden günde yüz binler kazanıyor. Ama bazı insanlar yer altında, maden ocaklarında çalışıyor, ölmeyecek kadar bir rızkı ancak temin ediyor. Bu da insanlık aleminde dengeleri alt üst eden bir durum. Ve işçileri, çalışanları, fakir olan insanları zenginlerin aleyhine geçiren bir durum. Bundan dolayı Kur'an-ı Kerim'de faiz yasaklanmıştır. Ve günümüzde mesela Amerika kapitalizmin merkezi olan yerlerinden biri kabul edilir. Ama Amerika acaba bu faizden nasıl kurtuluruz? Sıfır faizli bir ekonomik sistemi nasıl ülkemizde uygulayabiliriz? Bunun araştırmalarını yapıyor. Ve Avrupa ülkelerine baktığımızda Avrupa ülkelerinde uygulanan faiz genelde bizim ülkemizde uygulanan faizden daha gerilerdedir. Faiz oranları orada bize göre daha düşüktür. Çünkü e, onlar şunu biliyorlar ki bir ülkede faiz oranları yüksekse haksız e, kazanç da orada çok fazla vardır. Öte yandan maliyet yükselmektedir. E, ve e, bu maliyetin yükselmesi dünya çapında rekabeti ortadan kaldırmaktadır. Bu gibi durumlardan dolayı faizin düşük olması, hatta olmaması bir esastır. Artık dünya bunun arayışı içinde. E, acaba hiç faizin olmadığı bir sistemi nasıl uygulayabiliriz? Bunun araştırmaları yapılıyor. Kur'an-ı Kerim ise on dört asır evvelinden bunu çok net olarak zaten ifade etmiş ve faizi doğrudan doğruya yasaklamış.
Günümüzde e, faize alternatif olabilecek bir takım finans kurumları da var. E, diyelim bu noktada hassasiyeti olan bir kimse oraları tercih eder, işlemlerini orada yapar. Ve bu şekilde gönlü daha rahat olur. Bu da bir çıkış yoludur, bir alternatiftir. Öte yandan e, diyelim ev alacak, araba alacak, normal kendi parası yetmiyor. E, bunu nasıl yapabilir? Yine finans kurumlarından temin edebilir veya e, dostlarından borç alır. İslamiyet'te faize alternatif olarak karz-ı hasen vardır. Yani Allah yolunda ödünç vermek. Bu e, olması gereken, yapılması gereken bir durumdur. Ve e, teşvik edilmiştir. Kur'an-ı Kerim ayetlerinde teşvik edilmiştir. Hatta bazı alimlerimiz demişlerdir ki birine zekat vermektense ona karz-ı hasende bulunmak, ödünç borç para vermek e, daha da hayırlı olabilir. Yani tamam, kişi zekatını verecektir, o ayrı mesele. Ama bunun dışında da e, bazılarına tek taraflı para vermektense borç olarak vermek onu hem minnet altında kalmaktan kurtarır hem de daha böyle çalışmaya sevk eder. Onu çalışmaya teşvik eder. Nice insan vardır ki belli bir sermaye toplayamadığından doğru dürüst bir iş yapamıyor. Ama bazıları buna destek çıksalar, sen şu parayı al, işlet, kullan, kendi sistemini kur ve iki yıl sonra da bana ödemeye başlarsın. Bunu belli bir takvime bağlayarak böyle bir şeyi yapabilseler gerçekten onun elinden tutmuş olurlar. Ve o insan da bu zaman zarfında işini yoluna koyar ve faize bulaşmadan, faiz batağına girmeden o şekilde kurtulabilir. İşte günümüzde görüyoruz, insanlarımızın pek çoğu şöyle veya böyle faize giriyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mucizane bunu zaten haber vermiş ve buyurmuş ki ahir zamanda öyle olacak ki faize bulaşmayan kalmayacak, en azından bazıları onun dumanından etkilenecekler. Yani illa faizden bazı şeyler onlara bulaşacak. İşte günümüzde ülkemizde uygulanan ekonomik sistem faize dayalı bir ekonomik sistemdir. Bu ekonomik sistemden dindar tüccar olan da etkileniyor, memur olan da etkileniyor. Herkes az veya çok, şöyle veya böyle bundan etkileniyor. Ama asıl daha böyle tehlikeli olan şudur. Bir Müslüman diyelim kendi parasını faiz müessesesine götürüp yatırır veya doğrudan şahıslara verir. Bunun karşılığında belli bir faiz alır. Bu çok tehlikeli bir durumdur.
Ama diyelim maaşını bankadan almış, e bu, bu derece sorumluluğu gerektiren bir durum değil. Çünkü e, tek taraflı olarak karar öyle çıkmış ve ona oradan maaş geliyor. O helalinden bir iş yaptıktan sonra e, oradan maaşını almış olması, yani bankamatikten maaşını almış olması e, onun parasını haram hale getiren bir durum değildir. Ama kendi isteğiyle e, faize dayalı müesseselere götürür parasını yatırırsa bunun elbette bir mesuliyeti bulunmaktadır. Bunlar tabi haram helal noktasında hassasiyeti olan kimseler için ve bir Müslüman normalde harama helale çok dikkat etmesi gerekir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. El halalu beyyin vel haramu beyyin ve beynehuma müştebihat. Yani helal bellidir, haram bellidir. Bir de arada şüpheli olan şeyler vardır. İşte bir Müslüman helali bilir, helalden istifadeye çalışır. Haramı bilir, haramdan kaçmaya çalışır. Şüpheli şeyler varsa o şüpheli şeylerden de uzak kalmaya çalışır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu şöyle bir örnekle anlatıyor. Siz diyor koyunlarınızı bir yerde otlatırken onlar her an yasak araziye de, diyelim hükümdarın yasak arazisi var, oraya girebilirler. Dikkat edin diyor. İşte her hükümdarın yasak bir arazisi vardır. Allah'ın yasak arazisi de onun koymuş olduğu haramlardır. Bir Müslüman haram helal ölçüsüne dikkat eder ve helalden istifadeye çalışır, haramdan da uzak kalmaya çalışır. Öte yandan bir Müslüman başkasından gelecek bir faizle geçinmek değil, ona yardım etmeyi esas alır. Çünkü faizi esas aldığında sen çalış ben yiyeyim, böyle bir görüş ön plandadır. O olduğu yerden para kazanacaktır. Diğeri çalışırken bir miktarda ona çalışmış olacaktır. Bir Müslüman bu gibi haksız kazançtan uzak kalmaya çalışır. Ve e, onun sırtından geçinmek değil, mümkünse onun elinden tutmaya çalışır. Kenarda birikmiş parası varsa e, bunu ya şirkete diyelim ortaklık şeklinde yapabilir veya tek taraflı sadece borç şeklinde verebilir. Yani sen şu parayı al, kullan, sonra bana ödersin. Ve bunu belli bir takvime bağlamak şeklinde o şekilde sağlama bağlarlar. Ve o zaman toplum hayatında çark çok daha iyi dönebilir. Ee, ve imkanı olmayan insanlar bu şekilde görecekleri maddi yardımla, Müslüman kardeşlerinden görecekleri maddi yardımla kendilerini daha iyi toparlayabilirler. Ticari hayatlarında çok daha başarılı olabilirler.
Belki şu denilebilir. Yani teorik olarak bunu anlatmak kolay da ama uygulamada ciddi problemlerle karşı karşıyayız. Diyelim param var, falana vermek istiyorum ama güvenemiyorum. E, güvenemiyorsak vermeyiz. E, bu durumda kime güveniyorsak ona veririz. Maalesef son yıllarda ülkemizde e, ahlaki yönden de çok ciddi erozyonlar oldu. Güvendiğiniz bazı insanlar bile aldığını doğru dürüst vermiyor veya zamanında vermiyor. Bu da onlara yapılabilecek olan yardımları ortadan kaldırıyor. Yani e, bu gibi suistimaller kredi imkanlarını ortadan kaldırıyor. E, bu durumda insan çok daha hassas olur. Özel bir araştırma yapar. Güvendikten sonra verebilir. Cenab-ı Hak hepimize helal ve harama dikkat etmeyi, haramdan uzak kalmayı nasip eylesin. Bir başka programda görüşmek ümidiyle hepinize hayırlı günler diliyorum.